Hukuku savunmayan ölür. Efsanevi siyahi lider Martin Luther King'in hukuku savunmayan ölür cümlesinin bir 30 yıl hayatında bir anlamı ve karşılığı olmadı da ta ki Fetö operasyonlarına kadar. Sonra bu cümlenin hakikati beynime kazındı. Çünkü Fetö operasyonları ve sonrası hukuku savunmayan herkes ölür. Delilsiz belgesiz iftiraları iddialaştıran o yüzlerce Fetö savcısı bugün nerede? Hepsi öldüler ya da kaçtılar ya da gizlendiler. O yıllarda hukuku savunmayan Fetö dışı ve ama FETÖ'ye susan güçler de siyasiler, medyada itibarını saygınlığını kaybetti. Hepsi yavaş yavaş kalplerde, vicdanda öldüler. Örnek olsun diye Burhan Kuzu ölmeden ölmüştü. Hüseyin Çelik denen bakan yaşasa ne, yaşamasa ne? Bülent Arınç'ın varlığı kimseyi ilgilendirmiyor mu? Ya da örnek olsun diye Nazlı Ilıcak'ından Murat Belgesi'ne, Habertürk'üne kadar bir bakın, yaşıyorlar mı? Hukuku savunmayan herkes öldü. Aslında o yıllarda Habertürk ve CNN gibi yandaş kanallar FETÖ'nün iftira, itham ve iddialarının karşısına geçip FETÖ'cü savcıları zorlasaydı, iddialarınız asılsız gülünç deseydi ve bir kamuoyu desteği oluştursaydı bugün yüzlerce savcı vatan haini damgasıyla yurt dışına kaçmak zorunda kalmazdı. Yani medya ve kamuoyu da FETÖ'cü savcıların hukuksuzluklarına çanak tutarak aslında çanak tuttuklarını ve kendilerini öldürmüş oldular. Kurtuluş Savaşı 4 yıl, FETÖ'nün hukuku ve ülkeyi operasyonlarla işgal süreci 8 yıl sürdü ve o meşhum karanlık dönemde en çok söylediğim laftı. Efendinin hukuku olmaz. Efendinin hukuku olursa devlet olmaz ki 15 Temmuz gecesi efendinin hukukuyla yola çıkanlar ve işbirlikçileri gördü ki ortada bir devlet kalmadı. Aynı cümleyi galiba daha çok kullanacağız. Sarayın hukuku olmaz. Sarayın hukuku olursa devletin hukuku olmaz ve ortada devlet de kalmaz. Kalmadı zaten. Ama millet mal olduğu için mal, mal. Amiraller bildirisine açılan dava sonrası savcının hazırladığı iddianameyi okuduk. Bir dejavu yaşıyoruz.
İhanet ve hukuksuzluğun onca acı tecrübesinden bir toplum hiç mi ders çıkarmaz? Çıkarmaz abicim. Bu millet ahırlık inek. İddianamede yine hukuki bir belge, gerekçe, dayanak hiç yok. Yine zorlama, yine maksat, yine niyet, yine sindirmek, korkutmak için hukuk kullanılıyor. Evet, o polisler, askerler hepsi sarayın emrindeler. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin emrinde, kanunların, yasaların önünde değiller. Yine suç oluşturacak, isnat edilecek yer, zaman, ifade, bağlantı, amaç, örgüt vesaire iddianamede yok. Çünkü emekli askerler her yurttaş gibi ifade özgürlüğünü kullanmış. Bu kadar, bu bir anayasal haktır. Zorladıkça dingili devleti ve hukuku yıkar, devlete ve hukuka olan güveni, itibarı paramparça edersiniz. Savcılık iddialarına dayanak bulamayınca siyasi liderlerin sözlerini iddianameye taşımış. Akşener'in, Zevzek Bahçeli'nin apoletlerini sökün ve Babacan ve Davutoğlu'nun çirkin ithamlarını, yani toprak bütünlüğüne bağlı, anayasaya bağlı ve hukuka bağlı ve Cumhuriyet'in kuruluş anlaşmalarına bağlı yüksek soylu subayların karşısında görüyoruz ki, birbirleriyle siyaseten hiç anlaşamayan Tayyip Erdoğan'la Akşener, Babacan'ı, Davutoğlu'nu, Su, Doğu Perinçek'i vesaire hepsi aynı hizada mevzilenmiş ki, Akşener'in partisi FETÖ'cülerle dolu ki Davutoğlu ve Babacan siyaseten eyaletçi, federasyoncu, açılımcı, yani ülkeyi böleceklerini deklare etmiş insanlardır. Ülkeyi bölmeyi ilan etmiş insanlar toprak bütünlüğüne ve anayasaya bağlı ve hukuka bağlı ve cumhuriyet kazanım ve anlaşmalarına bağlı soylu subaylara karşı ileri geri mesnetsiz ve siyasi öfkeyle konuşuyor. Ve bunlar da savcının iddiasını güçlendirmek maksadıyla iddianameye giriyor. Aslında savcı bilmeden siyasi fotoğrafı ortaya koymuş. Türk ordusunu lağveden NATO ve Amerikancı güçler hızını hala alamamış. Emekli etmişler, dağıtmışlar, kodese atmışlar, hırslarını alamamış. Şimdi de şunu söylemek istiyorlar. Kökünüz kazınacak, zerreniz olmayacak, esameniz okunmayacak. Hiçbirinizin bir cumhuriyetçi vatansever olarak yaşamanıza, konuşmanıza asla izin vermeyeceğiz ki, Türkiye'de bugün dizayn edilen siyasi kadrolar içinde milli, yerli, vatansever, cumhuriyetçi adaylar ve görüşleri neden bulamıyoruz sorusunun da cevabı iktidar muhalif aynı ittifak içinde, yani Türk siyasetini iktidarı muhalefeti dizayn eden aynı küresel statüko. Buradan şu sonuç çıkıyor. 15 Temmuz'da FETÖ yenilmedi, sadece gücünü başka partilere transfer etti.
Yani Fetö 2 o şu anda Türkiye'mizi, ülkemizi işgal etmiş durumda. Tüm muhalifler aslında iktidardaki hükümetin iktidara gelmesini sağlamak için eskortluk yaptı. Soylu subaylarımızla Fetö operasyonları sürecinde çoğuyla da hapishane ve kapısında tanıştım. Şaşırdığım şu oldu. Türk siyaset ve akademi ve medyasındaki entelektüel kalibreden haberdar bir yazarım. Gördüm ki bu insanlar Türkiye'nin en bilgili donanımlı insanları ve hatta içlerinde dünya çapında bilgi ve tecrübeye sahip 5-10 isim var. Ve hatta yüzlercesi dış politikaya ve Türkiye'nin hafızasına sahip insanlar ki çoğunu ekranlardan da tanıyorsunuz. Bu kadar yüksek bilgili ve birikim ve donanım sahibi insanları Pentagon emekli olduklarında dahi bırakmıyor ve Pentagon'a danışman bir üst kurul senatomsu bir şey yapıp ölünceye kadar tecrübelerinden rapor ve fikir ve danışmanlık hizmeti alıyor. Biz ise devletin beyni ve hafızası olan bu insanları Kudüs'e gönderiyoruz. Devletin beyni ve hafızası olan bu donanımlı insanları biz ise suçlamak, karalamak, iftira atmak için FETÖ'yle yarışıyoruz. Olacak şey değil. Bunun adına milli tohumların, yaylaların, madenlerin, sahillerin, milli yazarların, milli sanayinin, milli olan ne varsa yağmalanması, talan edilmesi ya da ülkenin hazinelerini çöpe atmak ya da siyasetin biyoyakıtını da kullanmak denir. Ve organizması hormonlaşmış ya da bozulmuş tarikatçı, mezhepçi, NATO'cu, sıcak paracı güçlerle ülkenin akademisini, medyasını, siyasetini baştan sona istila eden süper otlar yetiştirmek istiyorlar ki başardılar. İddianameyi yazan Sayın Savcı yanlış yoldasınız. Cumhuriyete ve toprak bütünlüğüne ve anayasaya bağlı soylu subaylarımızı güncel siyaset ve siyasilerin ve sarayın ve efendilerin gücü ve başkasıyla mahkum edebilirsiniz ama bundan ilk önce hukuk, sonra devlet zarar görür ve önemlisi itibarı yıkılan yalnızca hukuk ve devlet olmaz. Bizler dünden acı ve çok trajik dersler çıkarttık. Gücümüz, yazımız, bileklerimiz, sesimiz yettiğince soylu askerlerimizin ifade özgürlüğünü her şartta ve tezahürde savunacağız. İçeri atılırız, atılmayız bilemem. Ancak Silivri yıllarında olduğu gibi aynı cezaevlerinin kapısında dış duvarında yatar nöbet bekleriz. Çünkü hukuku savunmazsak sadece hukuku ihlal edenler değil, sizler, bizler hepimiz ölürüz. Çünkü hukuku savunmazsak devlet ölür. Zaten öldü ki.
Anayasamız, milli egemenliğimiz, cumhuriyetimiz ve bizi bir arada tutan değerlerin, imkanların, yasaların hepsi ölür. Zaten öldü. Yani kardeşlerim, cumhuriyet için, hukuk için, toprak bütünlüğümüz için, anayasanın çiğnenmemesi için ve ifade özgürlüğü için burada yine bir daha nöbetteyiz. <clears throat> Sayın Savcı, bu ülkede sadece İslamcılar yaşarsa, sadece sağcılar, sadece solcular, sadece cumhuriyetçiler yaşarsa, sadece kendileri yaşayan bir rejimin adı diktatörlüktür. Yani şeytanın köpeği olmaktır. Bu topraklarda hep birlikte yaşamak için de tek yol hukuktur. Bu iddianameden benim anladığım bilinmez bir güç toprak bütünlüğüne ve cumhuriyete bağlı tek bir ses kalmasın, lağv edilsin, sindirilsin, yok edilsin, sesleri, solukları çıkmasın istiyor. Aynen öyle. Yani düşünün, Milli Kurtuluş Savaşı'yla kazandığımız milli egemenliğimizle perçinlendiğimiz anayasal ve hukuki kazanımların gücüyle cumhuriyete bağlı bizleri, yurttaşları bir gizemli güç konuşmasının, savunmasının diye asılsız, mesnetsiz iddialarla bertaraf etmeye, imha etmeye, mahkum etmeye, kirletmeye çalışıyorlar. Ama millet koyun. Orijinal hem de. Bu yeni model yalnız. İki bacaklı bunlar. Şunu diyorlar. Milli bir tepki vermeyin, milli bir ses istemiyoruz. Artık bu topraklarda cumhuriyet ve kazanımları ve toprak bütünlüğüne bağlı yazarlarla fikirler, siyasiler hiç istemiyoruz. Biz de şunu diyoruz. Hiç kimse benden muhalifliğimi alamaz. Hiç kimse benden siyasi itirazlarımı alamaz. Hiç kimse benden yazıya, kelimelere dönüşmüş isyanımı, öfkemi, heyecanımı ve coşkularımı alamaz. Hiç kimse benden hukuk karşısında herkes eşittir diyen insanlık ideallerimi çalamaz ve alamaz. Biz milli egemenliğimizin çocuklarıyız. Efendi tanımadık, eyvallahsız yaşadık. <clears throat> Büyük Türk milletini var eden değerleri, kazanımları elimizden almaya tarih boyu hiç kimsenin gücü yetmedi, yetmeyecek. Ey Türk milletinin büyük bağımsız cumhuriyeti, çok büyüksün, hala korkuyor, hala panikteler. Hala hepsini yok edemedik, telaşındalar. Hala işlerini güçlerini bırakmışlar, alayı bir olmuş senin toprak bütünlüğüne, senin milli güvenliğin ve bekan anlaşmalarına ve senin bağımsız anayasana saldırıyorlar. Yaşasın Türk milletinin en büyük hazinesi, iradesi ve sesi, bağımsızlığının sönmeyecek meşalesi. Bu millet şu anda uyuyor. Koyun. Ahırlı koyun şu anda bu millet. Bir halt olmaz bu milletten.